Selam arkadaşlar, yeni bir Valorant videosu karşınızdayım. Bu videomuzda Ascent map'inde arkadaşlar birlikte derecesiz maçındayız. Hadi bakalım.
Şey var. Benim bir sırrım var. <laughs> İşte o sır bu. Abi bana mı atıyorsun bombayı sen?
Ben hayır be, sana niye atayım kız?
Bilmiyorum, öyle geldi. Ee, ben ölüyorum.
Gençleştim resmen.
Ya canım yok. Yukarı.
Ah lan, çok kötü oldu. Neyse, Haven var. Sage de en son Haven'da.
Benim canım yok.
Canım yok.
Bir düşman
Aldım, helal.
Tamam.
Kuruldu.
Helal.
Tamam, kurtardım kurtardım kurtardım.
Teşekkür ederim.
kurtardım.
Zayı Frankfurt oynamış gibi oluyor.
Sular yükseliyor.
Sesleri salıyorum. Öldü. Bomba.
Tamam, gelin şöyle.
Hadi hadi hadi.
Soldan soldan.
Bomba dostum yolda. B'de düşman görüldü.
Ya senin de taşın. Allah Allah, dellendim ya.
Sakin abi, sakin, sakin.
Adam benim üstüme oynuyor resmen ya.
Gençleştim. Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Helal.
Dehşetü vahşet.
Oy.
Helal.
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 Kendime helal dedim daha demin, çaktırmayın.
Olsun olsun, helal helal helal.
Ultim hazır.
Önemli değil.
Arkadaşlar,
Şey, kendini de motive etmen lazım.
Hemen telaş yapmayın.
İyi bir şey.
Beni önce bir dürtün.
Üstüne darbe.
Kendime bir anda helal dedim.
Aynen.
Garipsedim. Yatamıyorum ki, ben atamıyorum ki abi ya.
Ah, yüz yirmi reis.
Kurun Spike'ı.
Pazar. Pazarda.
Evet abi bakın.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal.
Uhu, pingim var. Elif, hiç evcil hayvanın oldu mu? Kedi ya da köpek?
Evcil hayvanım mı? Köpeğim var.
Hala var mı?
Evet var ama bağ kurmuyorum artık.
Hı. Benim de muhabbet kuşum vardı ya, mavi çıtalı. Bir ara.
Bağ kurmuyorum. Sürekli ölüp duruyorlar.
Evet.
Ah lan.
Şey oluyor.
Benim muhabbet kuşum ay.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Benim muhabbet kuşum oldu.
Benim ama bir buçuk iki yıla yakın, iki yıla yakın yaşamıştı ya benim işte öyle. Sonra herhalde soğuk algınlığından mı ne vefat etmişti.
Kabul edin.
Kedim oldu.
Sizden daha iyi.
Benim-
Balon da oldu.
Çok iyi ilgilendim ama hayvanla çok ilgileniyor hani birkaç kelime de biliyordu.
Ördeğim de oldu.
Ne güzel. Şirin bir şeydi.
Sarsılacak.
Ananı satayım, kaçtı ya. Aha. Yine kaçtı.
O mermi nereye gitti öyle?
Ultim hazır.
Yardım yardım. Abi tektim ya.
Aha be abi.
Başka?
Reis short'ta.
Burası.
Ağaç tarafı.
A'da A'da. A'dalar A'dalar.
Bence B'yi oynadınız ya. B'ye girdiniz aldınız.
Tamam git B'ye. B'ye gir, B'ye gir.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Ah, kızdım ama.
Ya.
En azından bir kill aldım.
Spike savunan başlangıcında düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Sağ
Hmm.
Spike bende.
Orada.
Yukarıda.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal. O da orada bir yerde abi.
Son otuz saniye.
Sage onu kaldırmış.
Heaven olabilir mi?
Yakın.
Ee, belki.
Geliyor.
Buyurun abi.
Spike kuruldu.
Heaven.
Evet çıktı.
Sesleri salıyorum.
Alır ya. Ya kral alır.
Evet.
Eline sağlık, çok iyi valla.
Ne deniyordu?
Efsane.
Opa, opa, opa geç kaldın.
Başkası adına utanmak.
Alacağız Hilal.
Çekilin yolumdan. Dolduruyorum.
Fare.
Can lazım.
Abi olmadı.
Aa.
Gittim mi sandınız?
Heh, tamam kaçıyorum.
Hızlı.
Mortu çekti.
Gel benimle.
Dikkat dikkat.
Hayır öldüm.
Ay anam.
Ay, yetmiş iki Reis City.
Bir daha
Tamam. Sakin ol.
Bir düşman kaldı.
Evet sakin.
Dikkat.
Tamam bitti.
Eline sağlık.
Ee, ultisi açık şurada.
Tamam. Kurdunuz aldınız eli. Güzel.
Spike yerinde.
Sandan gelir abi.
Bomba dostum yolda.
Girdi.
Ayakta kalan son oyuncu.
seksen vurdum.
Helal abi.
Helal.
Eline sağlık. Efsane.
Grrr.
Finisher'a bak ya. Finisher'a.
Kıracağız.
Aslan, kaplan, panter.
Çok basit.
Galatasaray temalı bir finisher.
Aynen.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Hadi hadi hadi.
Geldim.
Kestirmeden. Hadi hadi hadi. Hadi bakayım.
<laughs>
Abi bırakın çıksın buradan.
Spike B'de düştü.
Sol. Aynen.
Geri bas. Ultim hazır.
İyi iyi. Bir seksen vurduk. Bir H S'cisi net öldürdü. Ha, Spike düşmüş bu arada.
Solunda
Hadi bakalım.
Ayakta kalan son oyuncu.
yetmiş vurdum.
City var.
Aa, pink.
Ah be. Ha, pinkten.
Olsun olsun.
Sıkıntı yok.
Uçuyor uçuyor.
Olur öyle.
Elif hangi takımlısın bu arada?
Sürmek için ya. Maalesef.
Galatasaray.
Al işte ya.
Doğru söyle ya.
Fenerbahçe'de. Hayır.
Doğru doğru Galatasaray.
<laughs>
<laughs> Galatasaray mı? Tamam.
Ben kaçar.
Au! Kaçır.
Canım ya
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam tamam sorun değil.
pusmuş mu oraya?
Düştü.
Aynen. Neyse yapacak bir
Arka.
Hemen gelmez abi şu an.
şey yok.
Reyna da orada.
Hemen geldi.
Aynen.
Ha, yukarıda var. Evet. Heh, var derken neyse tamam.
Evet, evet, evet.
Olur olur.
Yok şimdi ben bunları
Yeriz.
Aman olur.
A'ya sokmayacağım. Giremeyecekler A'ya.
Taraf değiştiriliyor.
Bak.
Benlik bir şey yok arkadaşlar ya.
Çıldıracaklar şimdi benden.
Harbi.
Hey! Savaş daha
Ve ben de
Hadi bakalım.
bitmedi.
zaten dalgalarla.
Hızlı hızlı.
Zaten tek başımaydım yani bu kadar.
Hadi ilk soru. Şimdi ben bomba attığımda bir mi, iki mi, üç mü? Sizce kaç kişi gider?
Sıfır.
İki.
İlk bombada.
Sıfır.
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 İki kişi gider bence.
Sıfır.
Diyorum. Diyorum.
İki. Tamam.
Çakarsa atacağım buraya.
Evet bakıyoruz şimdi falımıza.
Sıfır dedim ben.
Vallahi sıfır. Harbi sıfır.
Büyük ihtimalle sıfırdı zaten evet.
Bir düşman kaldı.
Ya bıçak atacaktım jeti.
Evet.
Spike ortada düştü.
Ben de dedim.
Tertemiz.
Tüh ya.
Tüh ya bıçak atacak. Olmadı.
Sonuna kadar savaşın. Ne olursa hızlı hızlı.
Tamam asil baki al.
<laughs>
Şey, iyi oyundu ya. Güzel güzel.
Ya benim cazibeme kim dayanabilir?
Ha, doğru dedin abi.
Yani Reis'in cazibesine kim dayanabilir? Ne olur. <laughs> Hem adam immo hem yedi yüz seviye.
Keyifli maçtı ya valla. Elinize sağlık.
Başlatıyorum.
Başlat abi.
İyi oyundu abi. Elinize sağlık. Arkadaşlar bir oynanış videosunun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.